Hocam bize kahvenin yedi muazzam faydasından bahsettiniz. Videoyu da şuraya bırakıyorum. Ama hocam hangi kahvenin daha sağlıklı olduğuna bahsetmediniz. Bu video sizler için. Hangi kahve daha sağlıklı, hangi kahve zararlı? Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir kahvenin sağlıklı olabilmesi için filtre edilmiş olması gerekiyor. Yani bir filtre olacak ve bunun öteki tarafından sıcak su damıtılarak ya da basınçlı su ile geçirilecek ve kahvenin içerisindeki biyoaktif bileşikler filtrenin öteki tarafına geçecek. Neden bu filtre özelliğini istiyoruz? Çünkü kavrulmuş bir madde olan kahvede akrilamid bulunabiliyor ve biz bunu filtrenin öteki tarafında tutarak biz bu akrilamid riskini ciddi bir şekilde azaltıyoruz. Filtre edilmiş kahve sadece filtre kahve değildir. Filtre kahve gerçekten en sağlıklı kahvelerden bir tanesidir. Ama americano, espresso gibi ya da coffee creme gibi kahveler de ciddi bir şekilde faydalıdır. Bunlarda da yine espresso'da bir filtre vardır. Filtrenin bir tarafına öğütülmüş çekirdekler sıkıştırılır ve buradan basınçlı su geçirilir. Bu basınçlı su ile filtrenin öteki tarafına akan sıvı bizim için kahvedir ve faydalıdır. Filtre edilmiş kahve ve espresso, americano gibi kahveler bizim için sağlıklı kahvelerdir. Ve sizler için iyi bir haberim var. Soğuk kahve de sağlıklı bir kahvedir. Yani yaz aylarında sıcak bir içecek içmek istemiyorsanız buz atılmış, soğutulmuş, dolaptan çıkarılmış bir kahve de oldukça sağlıklıdır diyebilirim. Peki sorduğunuzu duyar gibiyim. Türk kahvesi sağlıklı mıdır? Türk kahvesi de bir filtre kahve olarak kabul edilir. Ama yapısındaki yağ asidi miktarı daha yüksektir. Çünkü arada bir filtre direkt olarak yoktur. Ama Türk kahvesinin telvesi tüketilmemelidir. Isıya asıl temas eden, akrilamidin en fazla olduğu kısım telvesidir. Türk kahvesinin üstündeki kısım içilir ve telve tüketilmez. Fal bakılabilir, gübre olarak kullanılabilir, cildinize sürebilirsiniz ama kahvenin telvesi tüketilmemeli. Türk kahvesi telvesi tüketilmediğinde aynen filtre kahve gibi sağlıklı bir kahvedir. Ama üçten fazla tüketildiğinde Türk kahvesi yapısındaki yağ asitlerinin daha fazla olması nedeniyle kolesterolü yükseltebilir. Yani favorimiz Türk kahvesi, filtre kahve ve espresso americano. Bunları rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ama kahve marketlerine gidip, kahve dükkanlarına gidip oradaki o kremalı kahvelerden hiçbir medet ummayın. Bakın bunların faydası yoktur. Kahveyi şekerli de olsa az bir şekerli tüketebilirsiniz ama o yoğun kremalı, o yoğun şekerli kahvelerden hiçbir fayda beklemeyin. Filtre kahve yaparsınız, içerisine bir tane şeker atabilirsiniz. Bu kahvenin faydalarını ciddi bir şekilde törpülemez. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir tane şeker atmak kahvenin faydasını azaltmaz. Ama gidip oradaki o kremalı, o karamelli kahvelerden bir beklentiye girmeyin. Yani gençliğin genel olarak tükettiği o renkli kahvelerin genellikle zararlı ya da faydasız olduğunu söyleyebilirim. Gerçek kahve filtre kahvedir, espressodur, Türk kahvesidir. Bunları tüketin, diğerlerini değil.